Ee, Call of Duty Mobile oynayacağız. Şimdi şuna girelim. Başla diyelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle istediğiniz bir oyun olursa da yorumlar kısmında belirtin. Şimdi geçelim videomuza. Oyuna. Evet arkadaşlar, siz de oynuyorsanız isminizi yorumlar kısmında belirtin ki beraber oynayalım. Hadi hadi. Skor sınırına ilk ulaşan takım kazanır. Tamam. Seç. Hadi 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 hadi. Başla. Görünmezlik bitti. Tamam. Şimdi oğlum sizi bitirdim. Bitirdik. Şuradan çık. Hop. Arkadaşlar fazla oynayamıyorum ben bu oyunu. Hop bakayım. Arkadaşlar vuracağım da vuramıyorum. Mühimmat az. Hop. Aldık. Bu bir. Hadi bakayım. Hadi be ya. Arkadaşlar bizim adam zannettim. Eğer arkadaşımla da video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Aldım. Abi şarj, şarjör. Ya tıklayamıyorum ki ya. Şuraya geçelim. Hop. Ama hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Aldık. Hop hop. Bu bir, bu iki. Bu üç. Hadi be. Ne yapalım arkadaşlar? Ölüm kamerası sadece bir kere dokun. Tamam. yedi galip. yirmi beşe sekiz mi arkadaşlar?
Kim vuruyor lan? Allah. Arkadaşlar keşke ateş ederken dürbün olmasa ya. Dürbüne ikide bir bakıyor, o yüzden kontrol edemiyor bazen. Haydi bakayım. Kafadan vuruş. Hop, burada bir kimse var mı? Allah. Nerede? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Efsane oynuyoruz. Şimdi ilk başlamamıza rağmen. Hadi bakayım. Şu silahı alalım. Arkadaşlar şimdi adam bulmalıyız. Hadi bakayım. Of, tek. Hadi bakayım. Şimdi kimse var mı? Hadi be. Şunu bıçağı alalım. Hadi be. Canı azaldı. Headshot. Arkadaşlar efsane oynuyoruz. İlk oynamamıza rağmen, ilk defa oynamamıza rağmen. Hoppala. Tek. Tek attım arkadaşlar. Hop tek. Zafer. elli on altı arkadaşlar ya. Özel kuvvetler. Şimdi bakın arkadaşlar. İlk te, son vuruşu ben yapmışım arkadaşlar. Güzel oy Bence güzel oynadım arkadaşlar. Şimdi iki maç yapacağız. İkinci olmuşuz arkadaşlar.
Şimdi çıkalım. Seviye yükselt. üç seviye olduk. Şimdi geç geç bunları. Hadi be, dörde az kalmışız. M dört. Evet arkadaşlar, şunlara bir şunu bir almak istiyorum yani. Aha, aldık mı? Yok. Tamam. İleride. Şimdi M V B Luans Parago tekrar oyna diyelim arkadaşlar. Maç ha, tamam. Arkadaşlar inşallah bu maçı da alırız. Hadi geçelim. Skor sınırına ilk ulaşan takım kazanır. Takımın olduğu konumda yeniden canlanacaksın. Tamam babuş. Aha. Burada biz tamam hadi. Oo, keskin nişancı. Ha, sıkıyormuş. İlk. Ben burada güzel oynuyorum diyecektim ki adam beni vurdu. Atlamak için iki kere dokun. Şimdi alta gidelim. Pom pat. Pat. Arkadaşlar. Hadi yeneceğiz lan. Adam. İşte. Hadi ya. Bomba olsa var ya. Aldık. Seri katil. Ben aldım herhalde. Adamsın ya, yemin ediyorum. Şimdi şu eve gidelim. Şimdi gidelim hadi. Çatıdan saldırayım diyeceğim de yok. Yok, olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Hemen git git git. Dön. Allah Allah ki Allah alayınız gelsin lan. Allah. Canım azaldı arkadaşlar ya. Bomba. Arkadaşlar bomba nasıl şey oluyor ya? Heh, bomba varmış be. Tamam, biz şimdi atarız. Bunu alayım.
Hadi be. Oh, aldık. Şimdi acaba kaçıncı olacağız? Allah. Lan bassana. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Allah yardırıyoruz. Allah Allah. Uf arkadaşlar. Allah. Canımız fena azaldı. Almadık mı ya? Allah. Şunu al adam. Skor serisi etkinmiş. Uf, tek attık arkadaşlar. Neredesin lan? Hadi ya. Tak. Allah, onu ben açmam lazım. Lan ben ver. Ya oğlum. Allah kaçtı ya. Ya sen niye? Allah. Allah ya. Yeniliyoruz herhalde. Kim? Biz biz yeniyormuşuz be. Şimdi arkadaşlar bunlara bir... Oğlum sen oynamayı bilmiyorsunuz mu ya? Gerçi ben de bilmiyorum da. Allah Allah, onu ben almam lazım. Al al al. Kasayı aç. Kasa açılıyor. Hadi lan.
Ya. Abi ya. Şuraya bir tane roket atalım değil mi arkadaşlar? İki sayı kaldı. Son sayı. Hayır. Onu ben almam lazım. Zafer. Tamam arkadaşlar. Bu, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Ve bay bay.